Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden 10 Ağustos Çarşamba. Küresel borsalar, Amerika Birleşik Devletleri TÜFE verilerinin izleneceği güne zayıf bir başlangıç yapıyor. Resesyon ve tedarik zincirindeki bozulmanın belirginleşmesi ve geleceğe dönük gelir beklentilerinin aşağı çekilmesi borsalara satış getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde dün %0,20 ila %1,20 arası kayıplar yaşanırken vadeliler bu sabah yatay, Asya'da ise satışlar sürüyor. Sektörel dağılımlara baktığımızda, Tayvan gerginliğinin de etkisiyle yarı iletken ve çip üreticileri ile tüketici elektronik şirketlerinde satışların baskın olduğunu görüyoruz. Enerji, sanayi ve finans şirketlerinde ise genel görünüm pozitif. BIST'te hafif negatif bir açılış bekliyoruz. Dün yaşanan momentum kaybı nedeniyle temkinli olmalı, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verileri öncesi yatay bant hareketleri görebiliriz. Türkiye 5 yıllık CDS primleri 708 baz puanda güne başlıyor. BIST 100 endeksinde 2760, 2700 ve 2640 destekleri ile 2807, 2850 ve 2900 dirençleri izlenebilir. Ajandada ise içeride Haziran ayı işsizlik oranı ile güne başlıyoruz. Oran konusunda bir beklenti yok, önceki rakam %10,9. Avrupa'da veri akışı sakin, Amerika Birleşik Devletleri'nde ise haftanın en kritik verisi olan Temmuz ayı TÜFE verileri açıklanacak. TÜFE'de aylık %0,2 artışla yıllık TÜFE'nin %9,1'den %8,7'ye gerilemesi ve bu rakamla beraber enflasyonda zirvenin geride bırakılması bekleniyor. Petrol fiyatlarında gerilemeye ve devlet müdahalelerine bağlı olarak akaryakıt fiyatlarının 2 aydır gerilemesi ve 5 ay önceki değerlere geri dönmesi nedeniyle manşet enflasyona dair böyle bir iyimserlik var. Fakat akaryakıt fiyatlarındaki gerilemenin dikkate alınmadığı gıda ve enerji hariç çekirdek tüfede yıllık oranın yükselişine devam etmesi ve %5,9'dan %6,1'e yükselmesi beklendiğinden bugün açıklanacak verilerin detayları da önemli olacaktır. Enflasyon konusunda beklentiler altında kalan her göstergenin borsalar için pozitif, tersi durumun ise negatif fiyatlanmasını bekleriz. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.